Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği rahmet akşamlarında bu akşam söyleşi var. Gecenin konuğu İbrahim Saraçoğlu. Kameralarımız şimdi Kültür Park'ta.
Değerli konuklarımız, sevgili misafirlerimiz ve ekranları başında bizleri seyreden sevgili seyircilerimiz. Konya Büyükşehir Belediyesi 100 günde 200 etkinlik, 200 proje programımıza hepiniz hoş geldiniz efendim. Sağ olun, teşekkür ederiz. 200 projeyi tanıtıyoruz. Bugün çok güzel bir açılıştayız. Geleneksel el sanatları sergisi açılışını Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Akyürek'le birlikte değerli katılımcılarımız, konuklarımız, misafirlerimizle birlikte açacağız inşallah. Ben şimdi mikrofonu alkışlarınızla başkanıma vermek istiyorum.
İyi akşamlar. Ramazan coşkusunu Kültür Park'ta her akşam yaşıyoruz. Sadece Kültür Park'ta mı yaşıyoruz? Tabii ki değil. İbadethanelerimizde, caddelerimizde, sokaklarımızda, mahallelerimizde, televizyonlarımızda, her yerde Konya Ramazan'ı coşkuyla yaşıyor. Süleyman kardeşimizin de sesi biraz kısılmaya başlamış. Baktım şöyle. Çünkü kolay değil. 200 program, 200 proje tanıtımı yapıyorlar 100 günde. Ben emeği geçen arkadaşlarımıza, televizyonumuza, program yapan arkadaşlarımıza, tüm emek veren çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bütün bu gayretlerin amacı halkımızı daha huzurlu, daha güzel, daha iz bırakan Ramazan akşamlarıyla buluşturmak içindir. Yine biraz önce iftarda Büyükşehir Belediye'mizin nöbetçi çalışanlarıyla birlikte olduk. Yaklaşık 300 arkadaşımız da şehrimizin her yerinde huzur için, sükûn için, temizlik için, itfaiye için, diğer hizmetler için, toplu ulaşım için biz evimizde iftar yaparken onlar görev başında oluyorlar. Burada da bu çalışmanın farklı bir versiyonunu izliyoruz. Konya Sokağı, Ramazan Sokağı, bir Konya evleri tipinde Selçuklu geleneğini yaşatan bir tarzda düzenlenmiş. Burada geleneksel el sanatlarımızı sergileyeceğiz, takdim edeceğiz. Aynı zamanda vatandaşlarımızla buluşturacağız. 20 el sanatı burada sergileniyor ve stand açmış durumda. Bütün hemşehrilerimizi bu güzellikleri, bu coşkuyu görmeye davet ediyorum. Bu çalışmaların, bu gayretlerin geleneğimizin yaşatılmasına katkı yapacağını biliyorum. Burada şu anda Ramazan Sokağımızın açılışında bizimle birlikte olan Çocuklarımız, gençlerimiz, Hacivat, Karagöz, Kültür Müdürümüz, yine programcı arkadaşlarımız, Mustafa Cihat kardeşimiz, daire başkanımız ve tüm emeği geçenler. Hep birlikteyiz. Şehrimiz adına buradaki kordelayı keseceğiz. Şeridi keseceğiz inşallah. Hayırlı olmasını diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Evet, hep beraber açıyoruz inşallah. Mustafa Bey lütfen. Müdürümüz, İl Kültür Müdürümüz de burada.
Buyurun, buyurun. Hayırlı olsun. Bismillah.
Evet, değerli konuklarımız, sevgili misafirlerimiz, geleneksel el sanatları sergimizi geziyoruz başkanım. İlk lütfen cam üfleme sanatını şimdi gezeceğiz. Son derece önemli bir bölüm ve Konya Ticaret Odası eski başkanımız ve milletvekili Hüseyin Üzülmez Bey. Hoş geldiniz Hüseyin Bey. Evet, Hüseyin Bey hemen burada. Bir açabilir miyiz efendim şöyle? Hoş geldiniz efendim. Konya'mızda Ramazan coşkusu çok güzel yaşanıyor vekilim.
Konya'mıza, bütün hemşehrilerimize Ramazan mübarek olsun. Cenab-ı Hak inşallah hayırlısıyla sonuna erdirsin. Bu tür etkinliklerde elbette Konya'mızın gelecek kültüre büyük katkı sağlayacaktır. Emeğe geçenlere teşekkür ediyorum.
Hep beraber gezelim mi? Sayın Vekilim, Konya Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte cam üfleme, çok yoğun bir izdiham var ve sizleri de mutlaka bu sergiyi gezmeye davet ediyoruz. Şimdi burada cam üflemede inanılmaz bir sunum olacak şimdi. Bir açılalım arkadaşlar. Şöyle bir açılabilir miyiz? Evet. Evet. Başkanım, sorularınız olur mu bilmiyorum. En can alıcı bölümlerden bir tanesi.
Şimdi bu cam işleme de bizim geleneksel sanatlarımızdan, cam işçiliği. Dünyanın bazı ülkeleri, Sayın Milletvekilimiz, eski oda başkanımız ki Odalar Birliği'nin dünya yöneticilerindendi. Dünyanın birçok kentinde kendileri de görmüştür. Bunu müthiş bir sektör haline getirmişler. Milyarlarca dolar ihracat yapıyor başka ülkeler. Biz bu geleneksel sanatlarımızı arzu ettiğimiz ölçüde aslında güçlü bir şekilde dünyaya takdim edemedik bugüne kadar. Bunlar bunların adımları oluyor. İnşallah hayra vesile olur. Güzelliklere vesile olur. Akçeşme Mahallesi'nde Mengüç Sokak'ta da böyle bir dükkan, böyle bir imalathane, cam işleme tesisi istiyoruz. İnşallah. Turistlerin falan da gelip alabilmesi için.
Evet, yöresel el sanatlarımız unutulmasın. Çok büyük çabalar var. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ve ustamız maşallah hakikaten şimdi güzel bir şekilde ürünlerini sergiliyor, yapıyor. Ustamıza çok teşekkür edelim. Evet, üfleyerek şimdi. Müthiş.